Belediye Meclisi'nin Nisan ayı oturumunda inşaatların statik verileriyle oynanmasıyla ilgili açıklamalarda bulunan Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim AŞGIN, peşinde oldukları şeyin hakikatin ortaya çıkması olduğunu söyledi.
Biz hiçbir işlemimizi bir kesime zulmetmek için, bir kesimi yok etmek için, bir kesime sıkıntı vermek için asla yapmayız. Doğrusu neyse, hakkaniyetli olan neyse, adaletli olan neyse onu yaparız. Ben buradan tekrar şu hususa dikkat çekmek istiyorum. Bu konuda yetkili makamlar bellidir. Çorum Belediyesi, yine denetim firmaları, yapı kontrol firmaları, Şehircilik İl Müdürlüğü, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, Valiliğimiz, Mühendisler Odası, bunlar belli kurumlar ve kuruluşlar.
Çorum Belediyesi tarafından bazı inşaatların statik verileriyle oynanmasına yönelik kamuoyunda yayılan yanıltıcı ve yönlendirici açıklamalara Başkan AŞGIN itibar edilmemesini istedi.
Lütfen bu kurum ve kuruluşlardan yapılan açıklamalar dışındaki açıklamalara itibar etmeyelim. Yanıltıcı olabilir, yönlendirici olabilir bu açıklamalar. Yanıltıcı ve yönlendirici açıklamaları da asla itibar etmeyelim. Burada belediyenin açıklamaları, Mühendisler Odası'nın açıklaması, Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nün açıklaması, yapı kontrol firmalarının açıklaması ve valiliğimizin açıklamasına lütfen itibar edelim. Bu süreçte de bu işi ortaya çıkaran, bu işle ilgili süreci öncesinde başlatan, kamuya, kamuoyuna yansımadan başlatan Çorum Belediyesi'dir. İlk kez Çorum'da olmamıştır bu olay. Başka birçok belediyelerde de olmuştur. Ben isim vermiyorum, olmuştur. Ama birçok belediye üzerini örtmüş olabilir. Ama Çorum Belediyesi olarak biz o verilerin oynandığıyla ilgili tespitimizin hemen sonrasında gerekli çalışmaları, analizleri, araştırmaları yaptıktan sonra harekete geçtik.
AŞGIN, olayın yargıya taşındığını ve adaletin tecelli etmesini istediklerini belirtti.
Yasal çalışmaları Şehircilik Bakanlığı nezdinde takip ediyoruz ve bütün yazışmalarımızı yaptık. Az sayıda bizim incelediğimiz, hala incelemede olduğumuz inşaat e, ruhsatları ile ilgili bazı konular var. Bunlar incelemelerimize devam ediyor. Onlar da biter bitmez onun da gereğini yapacağız. Bu arada yasal boyut devam ediyor, adliye boyutu devam ediyor. Mahkeme ne karar verirse, kimi sorumlu tutarsa, hangi düzeyde sorumlu tutarsa hepimiz mahkemenin bağımsız yargının verdiği karara da saygılı bir şekilde duracağız.